Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barış Manço'nun Gülpembe şarkısını çalacağım. Nasıl çalınır bunu öğreteceğim. Normalde şarkının tonu mi minör, ben la minörden çalıp söyleyeceğim. Şarkıyı baştan sona analiz edeceğiz. Solosunu çalacağız, ritimlerini çalacağız. Şimdi şarkının birinci bölümü olan solosunu tahtaya yazdım. Lütfen şu an herkes kağıdı kalemi eline alsın. Tahtadakini bir güzel defterine yazsın. Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, seni çağırır gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çalar, sevinir idik gül pembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, İnanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağında son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Evet, şimdi tab çizgilerinin hepsini yazmadım. Çünkü sadece şu üçünü kullanıyoruz değil mi? Yani altı çizgiyi birden yazmadım. Karışıklık olmaması açısından zaten şu an size yeterince karışık görünüyordur.
Kaçıncı telden başlıyor? Birinci, ikinci, üçüncü telden başlıyor. Hangi notayla başlıyor? Si bemol. Parçanın orijinalinde fa mi re vardı. Biz onu sesimize uygun yere aktardık. Yani ne yaptık? Transpoze ettik. Evet, biraz çalan arkadaşlar varsa bilirler. Kendi sesimize uygun bir aktarım yaptık. Si, la, sol, la. Mi, re, mi, si, la, sol, la. Buraya nota değerlerini de yazdım arkadaşlar. Şimdi şu Karaman, değil mi? Karaman. Buna Van diyoruz. Tamam. Şimdi baştan şöyle bir solfeji ile birlikte çalayım size. Si bemol, la, sol, la. üçe üç. Değil mi? Sağ elimize İ M yapıyoruz. Destekli yapıyoruz. Karaman, Van. Si, la, sol, la. Si değil ama si bemol değil mi? Si, la, sol, la. Sonra la yerine ne yapmış? Daha önceki şarkıda Ay Yüzüm'den hatırlarsanız. La yerine ne yapmıştık? Şöyle bir e, akor basmıştık değil mi? Bir nota yerine bir akor basmıştık. Burada da aynı şeyi yapıyor. Si bemol, la, sol, la geldiğinde la'yı basmak yerine akoru basıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Tamam. İsterseniz sadece la'yı da basabilirsiniz. Ama hem akor hem e, solo olunca ne oluyor? Biraz böyle finger style dedikleri bir stil var ya. O olmuş oluyor değil mi? Hem akor hem solo çalmış oluyor. Evet. La, si, la, sol yapıyor. Şuradaki la iki vuruş. Onu da yazayım size. Tabi notayla takip etsek daha güzel olacak ama şimdilik ben size pratik yolda öğrettiğim için derslerimde. Bu iki vuruş, bu bir vuruş, bu hepsi birden bir vuruş. Şöyle yapıyor. La, la, si, la, sol. Bakın tekrar işareti var. Nereye döndü? La'ya döndü değil mi? Şuradan oraya dönüş çalışalım. Notayı da göstereyim size. Aşağıda notayı da görün. La, la, si, la, sol. Sonra başa dönüyor. Yani başa da değil. Çünkü eksik ölçüyle başlıyor şarkı. Onu da söylemeden geçmeyelim. Şarkı eksik ölçüyle başlıyor. Tamam mı? Burada ikinci ölçüye dönmüş oluyor yani. La, la, si, la, sol, la.
Mi, re, mi devam ediyor artık. Demin çaldığımız bölüme geçiyor. Sonra şu dolapları biliyor musunuz? Tabii derslerimde bunların hepsini tane tane tek tek öğreteceğim. İnşallah derslerimi takip ederseniz burada hepsini anlatacağım. Bu dolap, birinci dolap. Diyor ki önce şu dolabın olduğu kısmı çal. Birinci dolap, burayı çal. Tekrar işaretinin olduğu yere dön. Tekrar çal, buraya kadar geldin mi? Ama bunu çalma. İkincisinde ikinci dolabı çal. Yani biraz kafa karıştırıcı ama dolapla ilgili şöyle söyleyebilirim. Birinci de birinci dolabı, ikinci de ikinci dolabı çal. Böyle deyince çok akılda kalıyor. Şuraya kadar bir kere daha çalıyorum. Dolapları da düşünerek. Şuradan alıyorum. Gördüğünüz gibi e, şarkının orijinal tonuna göre daha basit akorlar var değil mi? Çünkü şarkının orijinal tonunda örneğin fa majör var. Başlangıç için zor bir akor. Burada size en zor gelebilecek sol majör akoru var. Bu G akoru yani. Ben bu G akoru için başlangıçta şöyle çalmanızı öneririm. Mesela A M çalmıştınız, sonra G. Yani şu beş ve altıncı tele vurmazsanız eğer G'yi bu şekilde basabilirsiniz. Başlangıçta ritmi tutturmak için. Ne dedik? Ritmin ismi ne? Slow pop rock ritmi. Bunu pek çok şarkıda kullanıyoruz. Mesela daha sonraki çekeceğim video Güllerin İçinden. Onda da bu ritmi kullanacağız. Aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. İn, in, çık, in, çık. İsterseniz dediğim gibi daha önceki dersimde baş parmakla da çekebilirsiniz. Ben işaret parmağımla çekiyorum. İn, in, çık, in, çık. Van Gelibolu. La minörden başlıyoruz. İki defa çalıyoruz. Daha sonra re minöre geçiyor. Sonra tekrar la minör oluyor. Sol majör bir kere. Do majör bir kere.
Evet, şarkı la minör tonunda olduğu için cümleyi nereye bağladı? La minöre bağladı. Birinci kısmı okudu, bitirdi. İkinci kısım geldi şimdi. Yine aynı akorlar. La minör, iki, re minör, re minör iki, tekrar la minör, sol majör, bir kere, do majör bir kere, la minör iki kere. Peki birazcık si bemol la solü çalmak istersek nasıl yapacağız? Yine şu Gülpembe kısmında. Evet, baştan sona çalalım. Önce la minör iki defa. Sen gülünce iki kere yaptı. Re minör, gül pembe, bülbüller seni söyle. Sol majör, sol majör, do majör, la minör geldi. Sen gelince bahar gelir, gül pembe, dereler seni çalar, sevinirdik gül pembe. Bakalım. Evet, sol majör ve do majör dışında bütün akorları ikişer kere çalıyoruz. Tamam. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, İnanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Gözlerimde son Bir umut Gülpembe, hala hep seni arar, seni bekler Gülpembe. Evet arkadaşlar, uzun ve yorucu bir nasıl çalınır şarkısı oldu Gülpembe. Yeni çalışmalarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.